Kronik kabızlık, şişkinlik, ne yesem karnım davul gibi oluyor şikayetleri. Eczaneye koşup hemen laksatif ilaçlara, bağırsak söktürücülere sarılıyorsunuz. Yapmayın. Bağırsaklarınızı tembelleştiriyorsunuz, floranızı yok ediyorsunuz. Size modern tıbbın yeni keşfettiği ama kutsal kitabımızda yüzyıllar önce yan yana anılan, üzerine yemin edilen bir ikiliden bahsedeceğim: İncir ve zeytin. Bu ikisi bir araya geldiğinde sadece bir gıda olmuyor, hücre yenileyici bir ilaca dönüşüyor. Neden mi? Kuru incir dünyadaki en güçlü prebiyotik lif kaynaklarından biridir. Yani bağırsaktaki dost bakterilerinizi besler. Zeytinyağı ise safra kesesini çalıştırır ve bağırsak duvarını onarır. İkisini birleştirdiğinizde sindirim sisteminiz için biyolojik bir saat kurmuş olursunuz. Akşamdan zeytinyağına yatırılmış bir kuru inciri her sabah aç karnına tüketin. yirmi bir gün devam edin. O şişkinliğin indiğini, cildinizin parladığını ve tuvalet düzeninizin saat gibi işlediğini göreceksiniz. Doğa, doğru kullanırsanız en büyük eczanedir. Basit, ucuz ve mucizevi. Şifa olsun.